Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Selamu aleyküm ve rahmetullah. Tüp bebek caiz midir? Değerli kardeşler, öncelikle tüp bebek nedir? Tüp bebek, bir erkekten alınan sperm hücresiyle bir kadından alınan yumurta hücresinin laboratuvar ortamında uygun koşullarda birleştirilmesi ve döllenmesi demek. Bu döllenmiş olan yumurta anne rahmine yerleştiriliyor ve bundan sonra doğal süreçler gerçekleşiyor. Tüp bebeğin laboratuvar ortamında birleştirilmesi, anneye enjekte edilmesi, bunun caiz olabilme şartı yumurta hücresi ve sperm hücresinin sahipleri, yani erkek ve kadının birbirleriyle evli olması gerekmekte. Bunun aksi olunca, yani yumurta sahibi başka bir kadın veya sperm sahibi başka bir erkek olursa bu caiz olmaz. Ama bunun dışında ulema nikahlı karı kocanın sperm ve yumurta hücreleri laboratuvar ortamında birleştirilir ve anne rahminde, ki bu da yani bu yumurta ve sperm hücreleri birleştirdikten sonra o yumurta sahibi kimse onun rahminde gelişecek. Bu şartla ulema buna caizdir demişler. Çünkü niye? Yumurtanın sahibi ve spermin sahibi karı koca oldukları için bunda bir beis görmemişler. Ama dediğimiz gibi eğer sperm sahibi başka bir kimse, yumurta sahibi başka bir kimse ise veya döllenmiş olan yumurta üçüncü bir annenin taşıyıcılığı ile gerçekleşirse bu caiz olmaz. İkinci sual zaten taşıyıcı anneliktir. Bu dediğimiz döllenmiş olan yumurta, bir karı kocanın döllenmiş olan yumurtası sperm ve yumurta hücreleriyle, bundan sonra üçüncü bir şahsın taşıyıcı annelik yapması yine caiz değildir kardeşler. Üçüncüsü, sperm bankaları caiz midir? Bu da çocuğun babası belli olmayan veya nikahsız oldukları için tanınmayan bir babadan bir kadının yumurtasıyla yine laboratuvar ortamında yumurtanın döllenip başka bir annede, başka bir annenin rahminde gelişmesi ise asla caiz olmaz. Benim bu noktada tavsiyem, nasihatim odur ki kardeşlerime, bu illete düşmüş, bu musibet başlarına gelmiş, tüp bebekten başka çareleri olmayan kardeşler Bu işlerde referans önemlidir. En azından bunu yapacak doktorun bir Allah korkusunun olması gerekmektedir. Çünkü örnek vereyim. Babada problem varsa başka bir sperm ile döllenme olabilir. Böyle bir şüphe vardır. Bu şüphenin izale edilmesi gerekir. Aynı şekilde annenin yumurtalarında problem varsa başka bir annenin yumurtasının kullanılması söz konusu olabilir. Allah muhafaza. Bu şüpheyi ortadan kaldırabilecek, biliyorsak, tanıyorsak tevhid ehli Müslümanlardan yardım alarak tıp alanında onların tavsiye edebileceği, en azından işte Allah korkusu olan, her şeyi böyle fasih, sarih bir şekilde ortaya döken veya işte işin sonunda DNA testinin yapılacağını veya böyle bir taahhüt alma koşuluyla, hani biz böyle şüphelerimiz var, işin sonunda biz DNA testi yaptıracağız ki kolay kolay bu işi yapacaklarını zannetmiyorum ama bu toplumdan her şey beklenir. O yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor. İşin sonunda biz DNA testi yapacağız. O yüzden başkasının yumurtasıymış, efendim başkasının spermiymiş, böyle bir şey söz konusu olmasın diye alttan bir zarf atılabilir. Allahu alem. Allah Azze ve Celle bizden hayırlı nesiller üretsin, hayırlı nesiller versin. Bu illete düşmüş kardeşlerimize de Allah Azze ve Celle inşallah tüp bebek tedavisine kalmadan Allah Azze ve Celle onların yardımcıları olsun. Ve sallallahu ala nebine Muhammed ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.